Ben şanslı gibi ben yapacağım.
En şanslı kişi kim bakayım?
En şanslı Nisan'ı.
En şanssız kişi benim. En şanssız.
Niye, ne oldu?
Hadi Tuba bize bir şarkı söylesin.
Bana ne, bana ne, diyorsun dünya bana ne, bana ne, bana ne, diyorsun dünya bana ne, bana ne. Hep kaybeden sürekli, hep kaybeden sürekli.
Gitme Tuba. Fakir doyar evde yemekle, zengin oynar çekme senetle.
Maşallah söyle.
Ama kalbimin üstüne geçen oldu.
Ya da yaz gece.
Kalbimize son durak geceler oldu.
Baba şimdi ben.
Gündüzü güzel de geçen oldu. Zengine
Baba şimdi ben kendi şarkımı söyleyeceğim.
Söyle. Ama biraz daha uzaklaş.
Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Sıra İbrahim'de. Geç.
Din, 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 din.
İbo da hadi gel gezelim bence.
Yaban kayıcıyla çivişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dönüşüyor mu? Sarkız minik uzaylı sizden kesti mi?
Buraya bak.
Kuzularla oynakta şeri içiyor mu? Uzun kulaklarımı son bir kez kala. Tüm eski dostlarından bir anı yolla.
Hareketlerini de yap.
Aynı rastlanacağıma katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Baba.
Tamam çek çek.
Arkadaşım eşek. Arkadaşım, arkadaşım eş. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eş. Arkadaşım eşek. Tamam.
Tamam git koş. Git, sizi çekiyorum.
Bak ey bana bakayım. Apa ben de çek.
Nini gel. Nini. Gel. Şikayetçi arkadaşım eşek diyor, tamam. Tek evi baba, tek evi. Kotatu. Ne çe ne van berra? Ne çe? Taşlığa.
Bak bu ne?
Bu sizin son kirliliğinizde kimse yapamazsınız artık.
Gelsin.
Sonra ben çekeceğim seni baba.
Beni çek. Enes. Çok güzel bir şarkı söyledin sen. Tebrik ederim. Tuğba da çok güzel söyledi. Onu da tebrik ederim. Bugünün en şanslısı kim? Yarışmamız başlıyor. Tuğba mı? Enes mi? Yavaş yavaş döndür. Yavaş.
Tamam.
Tamam. Tamam tamam Nisan.